Eşlerin ve çocukların göz aydınlığı olması elbette Allah'a itaatkar olmalarıyla alakalıdır. Yani Allah'a itaat eden eşler ve çocuklar. Bunlar göz aydınlığı olur. Göz aydınlığı olan şey sadece ve sadece dünyevi anlamda çocuğun elde ettiği başarı değil. Bilmem hangi sınavda il derecesini yapmış değil, Türkiye derecesini yapmış olan çocuklar göz aydınlığı değildir. Gözün aydın diye birbirimize söylüyoruz değil mi? Hayır, hayır. Bir insanın çocuğu Müslümanca bir hayat yaşadığı zaman asıl gözün aydın denmesi gereken o. Bu terminoloji Kur'an'ın terminolojisidir. Gözün aydın denilecek şey budur. Hasan Basri'nin yine tabi'in müfessirinden, vallahi Müslüman bir kul için çocuklarını, çocuklarının çocuklarını ve yakınlarını Allah'a itaatkar görmekten daha sevimli bir şey yoktur. Onları Allah'a itaatkar görürüz de bu nedenle gözlerimiz aydın olur. Bu anlamda bir nesile sahip olanların gözü aydın olsun gerçekten. Müslümanların öncelikle sorumlu oldukları çünkü eşleri ve çocuklarıdır. Birinci derece. Çünkü Allah yarın bunlardan hesaba çekecek bizi. Asıl birinci derece sorumluluk alanımız, hesap konumuz, dosya, açılacak olan dosya bu konularla alakalıdır. Ve Allah Teala bunu hatırlattı Tağabun suresinde değil mi? Ey iman edenler, eşlerinizden ve çocuklarınızdan düşmanlarınız olabilir. Ya eş ve çocuklar düşmanımız olacak öyle mi? Tedbir almazsanız en yakınlarınız sizin can düşmanınız olabilir. Kuran şeytanı düşman olarak ilan eder. Kuran Yahudileri Müslümanların düşmanı olarak ilan eder. Bir de insanın dikkat etmediği, eğitmediği zaman eşinin ve çocuklarının düşman olacağını hatırlatır. Çok vahim bir durumdur. Onun için gelecekle alakalı da göz aydın olacak eşlerin ve çocukların sahibi olacak bir toplum. Allah Teala Rahman'ın kullarının dilinden bize bunu öğretiyor. Göz aydınlığı olan çocuk, İbn Abbas çok enteresan bir yorumla bunu yorumlamış bu ayeti. Bir babanın dini ilimlerle meşgul olurken gördüğü çocuktur diyor. Göz aydınlığı olan çocuk. Dini ilimlerle meşgul olurken, test çözerken değil yani. Evet, test çözerken değil. Dini ilimlerle meşgulken çocuğunu görmesi o baba için gerçekten gözün aydın olsun denilebilecek bir süreçtir. Bunu Rahman'ın kulları olarak sağlamak zorundayız.